Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nde DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı, İl Başkanı ve heyetini e, konuk ediyoruz. Tabii ki Kayseri medyası olarak her e, bütün siyasi partilere öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nde DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı, İl Başkanı ve heyetini e, konuk ediyoruz. Tabii ki Kayseri medyası olarak her e, bütün siyasi partilere olduğu gibi DEVA Partisi'nin aynı yakınlıktayız. Her zaman da işbirliği içerisindeyiz. Siyasetin kızı... Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kayseri Gazeteciler Cemiyeti'nde DEVA Partisi Genel Başkan Yardımcısı, İl Başkanı ve heyetini e, konuk ediyoruz. Tabii ki Kayseri medyası olarak her e, bütün siyasi partilere olduğu gibi DEVA Partisi'nin aynı yakınlıktayız. Her zaman da işbirliği içerisindeyiz. Siyasetin kızıştığı şu dönemde e, medya sektörü olarak bizler de e, bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Malumunuz hem ülke genelinde hem Kayseri'de özellikle gazetecilerle ilgili bazı sıkıntılar yaşanmaktadır. Bu anlamda yapılan e, saldırılar ve e, usulsüzlükleri e, kabul etmiyoruz.
Yapılan saldırılar ve cümlen tamamlan.
Evet, e, ne yazık ki Siri <laughs> bizi tekrarlıyor. Fazla sözü uzatmak istemiyorum. E, Sayın İl Başkanım ve Genel Başkan Yardımcıma sözü bırakmak istiyorum. Onlar da e, söyleyecekleri vardır. Tekrar burada sizi ağırlamaktan şeref duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buyurun başkanım.
Hoş bulduk.
Buyurun siz, ondan sonra Genel Başkanımız.
Kayserimizin çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, çalışanlarımız, e, emek veren, bizleri siyaset noktasında halkımızın önüne taşıyan e, siz değerli medya ve basın mensubu arkadaşlarımızı tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. E, Sayın Metin Başkanımızın da bizi e, burada ağırladığı için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Seçim sürecinde de son derece olumlu yaklaştı bize. Bugün e, genel merkezimizden Genel Başkan Yardımcımız, e, aynı zamanda Maraş Milletvekilimiz Sayın İrfan Bey e, Karatutlu ve e, Kadın Politikaları Çalışma e, Başkan Yardımcımız Filiz Hanım e, ve e, Cem Bey Sosyal Politikalar Başkan Yardımcımız genel merkezimizden Kayseri ve e, Kayseri halkıyla kucaklaşmaya, basınla buluşmaya geldi. Teşkilatımızı e, Ziyarete geldiler. Onlara da tekrar teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. E, ve sizleri de burada bizi ağırladığınız için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Allah kolaylıklar versin diyoruz. Ve e, sözü Sayın Genel Başkan Yardımcımız ve e, Maraş Milletvekilimiz İrfan Bey'e bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum hepinize. Ee, bu noktada misafirperverliğiniz bizim için çok önemli. Basın mensuplarının, gazeteciler cemiyeti Özlem Zengin'in Cumhurbaşkanı'na olan diyaloğunu gördünüz. Kendi yeğeninin orada kuraya girdiğini belirtecek kadar aşikar bir, bunun yanında ilk ona, ilk yüze, ilk yüz on beşe giren çocuklarımız maalesef intihar ettiler. Hakim savcı mülakatında elendikleri için. Dördüncü kuvvet dediğimiz basına da organize bir şekilde, organize bir şekilde sindirme politikaları devam ediyor. Bugün Kayseri'deyiz. Yarın önümüzdeki hafta deprem bölgesi olan, kendim de Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş, Hatay, Adıyaman üçgeninde biz ilgili kurumlarla, şehrin önde gelen kurumlarıyla ve halkla temas ederekten artık yeni bir yolun oluşturulması gerektiğinin inancımızı sahada da tekrar tekrar ifade edeceğiz. Bu iklim gerek özgürlük anlamında, gerek fikri anlamda, gerek ekonomik anlamda, gerek her türlü anlamda yaşanabilir bir iklim değil. Bunu yaşı altmışa yaklaşmış biri olarak söylüyorum. Bir anekdotla sözlerimi bitireceğim. bin dokuz yüz seksen sekizde ben Eskişehir Tıp Fakültesi'nde okudum. Tıp Fakültesi üçüncü sınıfta o dönemde başörtüsü yasağı vardı. beş altı arkadaşımız dersten çıkarılırdı. Biz de on on beş tane erkekler olarak onlara dersten çıkarak destek verirdik. iki yüz kişilik sınıfta çok belki anlam ifade etmezdi. Ama biz kırk kişi tek sıra halinde P T T'ye gittik. Basın mensupları da bizim resimlerimizi almıştı. Devlet başkanına yaptığınız yasağı kınıyoruz şeklinde telgraf çekti kırk öğrenci. Ve tek sıra halinde de üniversitemize geri döndük. seksen sekiz Devlet Başkanı Kenan Evren. Askeri dikta döneminde yaşanılan bir durum. Bugün dört kişinin, beş kişinin tek sıra halinde yolda yürüyemeyeceğine inanıyoruz. Gelinen noktada Ülkemizin gerçekten oksijen gibi, hava gibi, su gibi ihtiyacı olan özgürlüklerimizin bu derece kısıtlanmasına her zaman mücadele edeceğiz. Deva Partisi olarak biz bu noktadayız. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum bizi misafir ettiğiniz için. İnşallah bu sorunları da aşacağımız günler geleceğine inanıyoruz.
Soru var mı?
Efendim, Mahmut Dursun e, Deva Partisi olarak seçimden önce bir seçim öngörüsü var mı? Türkiye'deki iklim sizce ne gösteriyor?
Şimdi şöyle, e, vasat henüz oluşmadı. Ekonomik anlamda bir başarısı yok hükümetin. Bunun yanında e, özellikle terör konusunda yaptığı bir takım açılımlar var. Ezber bozan açılımlar. Onlar da daha henüz maksatını oluşmadı. Bir ikincisi, önünde yaklaşık <clears throat> üç yıllık temiz bir süre var. Bunu kullanmak isteyecektir. Ama bu ortamı da bu üç yıl içerisinde manipüle edecek bir takım çalışmalar ki e, özellikle özellikle e, DEM Partisi ile ve e, APO ile olan e, görüşmeler e, bunun e, göstergesi ve bunun da M H P üzerinden yapılması e, böyle bir ortam oluşturmaya çalışıyorlar. Biz bu ortamın e, parti olaraktan e, ihtiyatlı, olumlu bir yaklaşımımız var ama ihtiyatımız var. Biz şunu isteriz. Bugün e, demokratik bir ortam isteniyorsa içeri alınan bir parti lideri var. Görüşlerine katılmayabiliriz. Görüşlerini sevmeyebiliriz. Ama Türk demokrasisinde olmayan bir şeyleri yaşıyoruz. Biz istiyoruz ki Deva Partisi olarak bu yapılan Sayın Ümit Özdağ'ın hak yönünden yanlış bir olduğunu söyleyebiliyoruz. Ama dikkatini çekiyorsa son dönemde hükümetle birlikte DEM Partisi de bu konuyla ilgili bir cümle etmedi. Ümit Özdağ ile ilgili. Demokrasi sadece kendilere değildir. Demokrasi bizim gibi düşünmeyen insanların haklarına yönelik de demokrasidir. Bu ortam oluştuğu sürü zaman hükümetin ben zannediyorum iki bin yirmi yedi ya da iki bin yirmi sekizin başında yapacağını düşünüyorum. iki bin yirmi beşte ya da yirmi altıda yapması için olumlu bir ortamın henüz oluşmadığını düşünüyorum.
Evet başkanım. Hoş geldiniz. Enes Ünlü, Anadolu Net T V. Mahmut Bey'in sorusuna ek olarak olası bir seçim halinde parti olarak sizin strateji ve konumunuz ne olacak peki?
Bugün biz mecliste biliyorsunuz üçlü bir şekilde yeni yol grubu oluşturduk.
Evet.
Niye? yirminin altındaki milletvekili oluşan gruplara söz hakkı yok mecliste. <clears throat> Bunu aşabilme adına böyle bir partilerin kendi kurumsal kimlikleri devam ederken bir yeni bir parti oluşumu oluşturaraktan bu grubu kurduk. Biz bu noktada birbirleriyle doku uyumu olan partilerin bir arada hareket etmesinin ben baştan beri taraftarıyım. İl başkanı iken de bu yöndeydi. Biliyorsunuz özellikle e, sağ kesim ittifakının en önemli örneği bin dokuz yüz doksan bir yılındaki Refah Partisi, e, Milliyetçi Çalışma Partisi ve Islahatçı Demokrasi Partisi'nin birlikte seçime girip yedi nokta yedi olan ortalama oylarını on altı nokta yediye çıkarmışlardı. Bu Türk siyasi tarihi için önemli bir birliktelikti. O noktada, e, bizim de, e, aynı, e, görüşte olan ve aynı yolu yürüyecek partilerle seçim ittifakı yapılmasının bu dönemde planlamadık ama seçim yaklaştığında olabileceğine inanıyorum. Çünkü, e, sistem, e, bu ittifakların gerekliliğini, e, özellikle, e, seçim barajı nedeniyle, e, gö-, gösteriyor. E, biz de bunu bu, e, noktada değerlendireceğiz ama şu da var, bu süreç içerisinde de biz yine partilerle ittifakımızı bu seçim işbirliği olur veya ülkenin herhangi bir sorununda olan bir ittifak olabilir. Bu sorunu çözmede birlikte olacağımızı söyleyebiliriz.
Teşekkür ederim.